Herkese merhaba arkadaşlar. Yeni bir günden yeni bir videoyla karşınızdayım. Amcamlara gidiyorum. Amcamlarda ne yapacağız? Allah nasip ederse babamın amcasıyla yengesi hacıya gidecekler. Ve e, bizim buralarda hacı pilavı denir. Hacı pilavı yapacaklar işte. Onun için hazırlık yapıyorlar. Biz de onlara yardıma gidiyoruz ve et doğranacakmış sanırım. Belki çekebilirsem diye ben de videoyu başlatıyorum şimdiden. Çekebilirsem çekeceğim, çekemezsem de gene günlük işlerimizle videoya devam edeceğiz. Amcamların bahçeye dökmek için kum getirdiler. İşte bizim Muhammed abi gitti, amcam gitti, öbür amcam da getirdi e, traktörle. Şimdi hep beraber oraya gidiyoruz. Bahçeye kum dökecekler. Ahmet amcam bir uçtan yayıyor. Bir, bir uçtan da e, römorklarla kumları getiriyorlar. Bizim römorku boşalttılar. Amcam da bir yandan hem düzlüyor hem e, yayıyor bahçenin her tarafına. Daha bir sürü römork var. İkinci römorku da döktüler şu anda. Amcam da tam gaz yayıyor bahçeye kumu. Yağmur yağdığında burası çamur oluyor. Şimdi eğer e, hacı aşı günü yağmur yağar mı yağmaz mı bilmiyoruz ama buralar kayım kayım olacak. O yüzden kum yayalım demişler. Son römorku da kapının oraya döküyorlar ve bugünlük e, kum işi bitiyor. Amcam da bahçeyi düzlüyor. Ve bu römork da bitti. Köyün sandalyelerini de getirdiler. Şimdi onları temizleyip e, hazırlayacağız.
Bir yanda annemler bu tarafı süpürüyor. Bir yandan da sandalye bir yandan da sandalyeleri getirdi Muhammed abiler, işte onlar arkadaşlarıyla beraber. Onlar sandalyeleri indiriyor, biz siliyoruz, hemen oraya koyuyoruz. Alfa da biraz önce drone uçururken <laughs> onu kuş zannetti. Av köpeği olduğu için. Drone'a bayağı bir baktı, böyle onu yakalamaya e, çalıştı falan, böyle bir ona doğru baktı.
Ha geldi.
Bak bak geliyor. Gel Alfa. Bana da biraz tedirgin yaklaşıyor çünkü e, drone'u indirdiğimi anlayamadı. Drone'u arıyor hala <laughs> havada. Oradaki işleri bitirdik ve yaklaşık saat on oluyor. Bakayım. Evet, dokuz buçuğu geçmiş, ona doğru eve geldik. Ee, bizim dedemler sekiz kardeşler. Biz böyle bir hacı pilavı, işte düğün, ne bileyim mevlid olsun hemen toplanıp işlerimizi hallediveririz. Birbirimize yardım ederiz, koşarız yani birbirimize. Bugün de öyle günlerden bir tanesiydi. Tabii ki de bugün işlerimiz bitmedi. Sadece sandalyelerin bir kısmını sildik. İşte e, bahçeyi falan süpürdük. Yine de çok az bir işimiz kaldı. Yarın da yine dana kesmişler. Dananın etini doğrayacağız hep beraber. Yine bütün aile. Daha sonrasında yine o kalan sandalyeleri sileceğiz. Ee, o şekilde hacı pilavına hazırlıklara devam edeceğiz. Bıçakları ve e, tahta aldım. Annem de birkaç tane daha tahta aldı. Şimdi bugün yeniden amcamlara gidiyoruz. Teşekkür ettim amca.
Koydum ben bu oraya.
Çaycılar. <laughs> Hacı pilavının olduğu güne geldik. Şimdi ben de hazırlandım, amcamlara gidiyorum. Birazcık geç kaldım çünkü gece uyuyamadım baş ağrısından. Dün ceyrana kaptırmışım orada etleri doğrarken kendime. Hem hastayım hem de başım çok fena ağrıyor. Neyse.
Ama isyankar değiliz. Bir hadisi kutsinde buyuruyorsun, kullarımın günahları denizlerin köpüğü kadar olsa ben affederim. Yine bir ayet-i cellede estağfirullah, sen bizi kim affeder? Sen bizi kabul etmezsen bizim sığınacak kapımız yok ya Rabbi. Günahlarımız
Yeraltı borusundan e, çileklere saksı yapacağız. Çilek bildiğiniz gibi bahçeye zaten hemen yayılıveriyor. O yüzden biz de onu belli bir kabın içinde ekili bir şekilde bulunsun, tüm bahçeye yayılmasın diye bundan çileklere saksı yapmayı düşünüyoruz. Bak, planladık kafamızda. Ben aslında siyah e, tarlalarda kullandığımız boruları yuvarlak yuvarlak delelim, o yuvarlaklara ekelim demiştim. Dedem de onlar e, küçük gelir, çilekler kök vermez dedi. O yüzden biraz daha büyüğü olan yeraltı borularımızdan e, yapalım dedik.
Göz açma mı diyorsun, şey mi diyorsun?
Hangisi daha iyi olur dede?
Ben anlamam işte onu.
Göz açmak bize zor olur <laughs> sanki.
Göz açmak kolay. Aleti taktın, bası bası ver hiç şey etmeden.
O yuvarlak yuvarlak delelim değil mi?
He. Oraya nasıl gideceksin? Parmağınla bası bas.
Parmağı aynen fideleri ektiğimiz gibi deleriz yine sopayla toprağa. Çileği içine oturtur veririz.
Ama bu boru kalın ya.
Değil mi? Bence de
Bu boru kalın. Öteye gideceğiz. Dörtlük boru bulacağız o zaman.
siyah boruları delmeye karar verdik. O daha hem kolay olacak. Matkapların yuvarlak yuvarlak uçları oluyor böyle. O yuvarlak uçla basacağız. Direkt delinecek zaten boru. Onlara da çilek fideleri dikeceğiz. Teker teker. Kuzularımızın olduğu bahçeye geldik. Bizim burada patlak çatlak borularımız var.
Bakalım orada bir beyaz boru yok mu bakayım? Bir boru yok mu adama bakayım?
Şu yeraltı borularına mı bakayım yine? Bizim kuzu uslandı artık. Bakın ortalıkta bile yok. <laughs> Çatının altında duruyor. Çıkmıyor dışarıya. Ha şey var dede. Eski Göktepe'lerden beyaz borularımızdan var. Evet bak. Bu kalmış, bunu alayım. Boruyu aldım, garaja geldim. Şimdi bunun üstüne matkapla yuvarlak yuvarlak deleceğiz. Oralara her birine ben e, çilek fidesi dikeceğim. Ama bu kadar bu boru uzunluğunda diker miyim dikmez miyim bilmiyorum. E, halamlar da bir kısmına çilek, bir kısmına da salkım şeklinde olan çiçeklerden ekliyorlar. Karar veremedim <laughs> hala hangisini yapsam. E, şimdi matkapla deleceğiz yuvarlak yuvarlak. O aralar, oralara da çilek fidelerini dikeceğiz. Ben pazardan iki tane çilek fidesi almıştım. Ee, köyden işte Mehtap ablamlar da çilek çok fazlaymış. Gidip onlardan birkaç tane daha çilek fidesi alıp borunun içine e, dikeceğim onları. Daha sonrasında da bizim bu duvarın iç tarafında çiviler var böyle asılı, damlamaları koyduğumuz. Oraya bu boruyu yerleştireceğim ve duvara doğru böyle aşağıya inmesini istiyorum çileklerin, olursa tabii.
Gördün mü?
Bir buçuk.
Ölçmedim dede.
Bir buçuk ölç bakayım.
bir kırk, bir elli. Heh, de burası.
Çevir bakayım bir de arkasından ölçelim. Sırtından ölçüm de diyen ki çizmeye kesmeye diyen getirelim. Hadi getir bakayım bunu tut.
Şunu sen tutabilir misin?
Hadi bakayım ölç. Tamam mı? Tamam bakalım.
Bu benim tersime geliyor böyle.
Tam dik duracağım bak ha.
Böyle mi?
E tabi.
Böyle ben kesemem.
Öbür elini al, öbür elini al, öbürünü değiştir ha. Daha güzel ya ha. Tam bak buradan tam direkt keseceğim bak. Doğru aşağı bakayım hadi. Gel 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 gel. Kessene taşı. Ha bak çizgi var orada bak görüp duruyorsun çizgiyi ha. Ha gel öyle. Gel öyle. Hadi. Hı. Gel. Hadi. Hadi bakalım.
Ama ilk defa yaptım dede.
Ee, becerdenler geliyor. Bunu ne yapalım şimdi? Yaralım mı, delik mi delelim buna şimdi?
Bunu zımparayla azıcık düzeltsem şurasını.
Niye?
Şu ucunu şöyle.
Şuraya kıstır taşla düzelt, zımparayla düzelmez o. Bak neresi yüksekse düzelt onu şeyini.
Dur şöyle bakayım.
Ağzına da vurdurma da çarptırıp da.
Ay dede.
Ya şöyle başı başı ya gözü veren neresi yüksekse alçaksa.
Şurası var be.
Şu elini buraya alsan da bunu buraya alsana sen bakayım ha. Ha bak ha şöyle.
Böyle yanaşamıyorum ki, böyle yanaşmam.
Öyle yanaş. Yanaş nasıl yanaşıyorsan öyle. Öyle hiç tutma. Ha öyle tut öyle ha.
Böyle mi?
Ha? Tamam yeter, buraya kadar güzeldi.
Evet, biri yüksek biri aşağıda oldu.
Ne öyle oldu?
E şu takozdan <laughs> biri yüksek biri aşağıda.
Ha?
Şunu koyayım mı şunun altına?
Ne?
Şunu.
Koy da tamam işte dengeli koy, koy, koy. Koy onun altına bakayım. Hah, denkleşti bak işte, gördün mü?
Evet.
Tam şöyle mi oluyor?
Evet.
Acaba yaparmış, kaymaz mı? Ya burada.
Azıcık ıslak ya.
Aman be!
Güzel oldu.
Ne şahane ha?
Evet. <laughs>
<laughs>
E onun içinde kaldı.
Olmadı ki kalsın bir daha. Tut sen iyi tut.
Tamam. İki tarafını da kapatmak için yoğurt kovalarını soktuk, çaktık.
Şimdi şuralara birer delik daha delelim.
Tamam.
Birer kök daha
Tamam. <laughs> İyi olur.
istifade eder değil mi? Şuradan deleceğiz tam. Kapağı tutturmamak için orta şurası değil mi?
Tamam.
Hah. Öyle çiz şuraya. Tut bunu böyle bakayım. Teyi de çizeyim ben şimdi. Hı. Oynatma. Hı. Çek bakayım şunu şimdi deleceğim.
Dur ben öbür tarafa geçeyim.
Sen geçmene gerek yok. Şunu ben deleceğim, kayacağım yani. Sen karşıdan göreceksin oradan yamukluğunu, doğruluğunu.
Tamam. Böyle pek iyi tutamadım gibi de ondan.
Acık senden yan çevireceğim.
Bana doğru gel azıcık.
Sen azıcık çevir.
Heh tamam.
Sen
Azıcık ki kendi... Heh tam üstünde şimdi çizgin.
sen direkt doğru gelsin şimdi iş onda.
Tamam.
Ha?
Tamam.
İyiymişim burası? İyi. He?
Tamam.
He? He? Hayda. Hayda.
Tamam bu.
Boruyu bahsettiğim yere koyduk. Hatta ben biraz daha şu tarafa doğru düşünmüştüm. Dedem oradan güneş görmez dedi. O yüzden biraz daha kilere yakın tarafa koyduk. Şimdi buralarını boyayacağım ben bunun. Ee, içine de toprak dolduracağız. Dedem bir kön al gel dedi ama könle toprağı karıştıracağım. Daha sonrasında içine dolduracağım. Bu deliklerden içini dolduracağım. Daha sonrasında da çilekleri fideleyeceğiz içine. Ee, şu başları da boyayacağım. Yani böyle tabii ki de yoğurt kovasıyla <laughs> kalmayacak. Fideler için kön getirmiştik ya babaannemle. Ondan kalanlar duruyormuş. Şimdi bu e, kovada yine kön var. Buraya naylonu yaydık. Burada toprakla könü karıştıracağız. Daha sonrasında bunun içine dolduracağım. Bakalım ne kadar, kaç kova e, toprakla kön alacak. Ben de merak ediyorum. Bahçeden de toprak alıyoruz. Toprağı getirdim. İçine çok az. Bir, bir, bir buçuk avuç kadar kön döktüm. Şunu da çekeyim altına da oturayım. Şimdi içine dolduracağım bunu. Elimle böyle tek tek buradan başlayıp ne kadar alacak hiçbir fikrim yok. Dedem bayağı bir alır diyor. İki kova toprak alır dedi ama göreceğiz <laughs> ne kadar alacak. Şimdi tabii sulamadan ne kadar alacağını da bilemiyoruz. Çünkü ee, sulayınca toprak çökecek. Şu çam pisliklerini de ayırıyorum. Bahçemizde çam olunca çamın da pislikleri de var. Hem onları ayırıyorum hem de zaten könlü toprak. İyice dolduracağım bu deliklerden. Hı, tamam. Öbür çilekleri alıp geleceğim şimdi. Çilekleri aldım. Şimdi eve gidiyorum. Dikmek için çok heyecanlıyım. Bakalım olacaklar mı, olmayacaklar mı? İstediğim gibi olacak mı ya da. <laughs> Çilekleri aldım, geldim. Şimdi ilk önce şu satın olanları bir ayrı ekelim diye düşünüyorum. Allah, toprakları dökülsün. Şunun içine dökülsün. Şöyle altından kopardım. Her zaman yaptığımız gibi. Şu başa dikeceğim şimdi. İki başa satın olanları dikeyim diyorum. Belli olsun. Ortaya da diğerleri, yerlileri.
Şöyle toprakla sıkıştırayım onu aşağıya. Eldivenle çalışmayı da hiç sevmiyorum. Her seferinde de eldivenle çalışmak zorunda <laughs> kalıyorum. Hadi bakalım. İnşallah güzel olursunuz. Çileklerin hepsini diktim. Bakalım nasıl olacaklar. Şimdi bunlara can suyu vereceğim. Hem de toprak, borunun içindeki toprak birazcık çöksün diye hepsine azar azar su dökeceğim. Bu deliklerden yine. Çilekleri yerine koydum. İki tane çivi tutuyor. Düşme tehlikesi var ama bence tutar. Dedem de tutacağını söyledi sabah. Şimdi birazcık can suyu vereceğim bunlara. Hem de içindeki topraklar da oturacak. Daha sonra da buraları boyayacağım. Şu kenarları boyayayım dedim. Bu boru zaten ee, çilekler onu kapatır diye düşünüyorum ama buralar biraz <laughs> komik duruyor. Kırmızı kırmızı yoğurt kapları. Azar azar köklerine su dökeceğim. Hem de toprak oturacak. Yağmur da yağıyor zaten bir yandan. Oh, dışına taştı. <laughs> Sprey boyamı kaptım geldim ve şöyle arkasına kağıdı koyup sprey boyayla boyayı vereceğim bu kısımlara. Yoğurt kaplarıyla beraber boruyu da boyadım. Artık çileklerin büyümesini beklemek kaldı geriye. Üstünde çilekleri bile var bunların maşallah. Bakalım inşallah yaparlar. Biz de toplayıp toplayıp yeriz. Benim e, aslında bunu buraya istememin sebebi böyle çilekler aşağıya doğru sarksın. Biz de hemen yaprakların altından çilekleri toplayalım da. Olursa eğer e, diğer taraflara da ahududu ve böğürtlen de ekerim. Yani şuraya bir tane, şuraya bir tane de oraya olacak şekilde böğürtlen ve ahududuyu da bu şekilde ekerim. Çilekleri alırken bir de mor lahana fidesi de gördüm. Bir on tane falan da mor lahana fidesi aldım. Onları da başlarda boş kalan yerlere e, diktik. Bakalım bu sene ilk defa mor lahana fidesini de dikmiş olduk. Böylelikle deneyeceğiz. Eğer yaparlarsa seneye yeniden alırız. Mor lahana salataya gerçekten çok güzel gidiyor. Ben de çok severek yiyorum. Aynı zamanda onun turşusu da oluyor. Kışın da turşusunu yeriz. Mis gibi olur. Tabii yaparlarsa, büyürlerse göreceğiz hep beraber. Olacak mı, olmayacak mı? üç dört günlük bir vlog oldu bu video. Ee, hacı aşımızı yaptık. Onunla hazırlıkları sizlere göstermiş oldum. Biz kalabalık bir aileyiz. Ee, zaten videoda da gördünüz. O yüzden böyle bir hacı aşı, mevlid, e, düğün olsun hemen toplanır, işlerimizi beraber hallederiz. Ee, Amcamla yengem de inşallah hayırlısıyla hacca gidip gelirler. Ee, izlediğiniz için teşekkür ederim. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Bu arada çileklerin de son halini tabii ki de sizlerle paylaşacağım. Bu tarz vloglar gelmeye devam etsin mi? Yorumlara lütfen yazın. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Beğenmeyi, paylaşmayı, yorum yapmayı unutmayın. Görüşürüz.